Şu yapı kedimizin idrar kesesi. Özellikle şu dip kısımlarda röntgende çok belli olmasa da ultrasonda net bir şekilde görünüyor. Kristalleşmeler yoğunlaşmış.
Zonguldak'ta sahibinin idrar yapamama şikayetiyle veterinere getirdiği kedinin idrar kesesinden çok sayıda kristal çıktı.
Tuz gibi.
Zorlu bir ameliyat süreci yaşadıklarını ifade eden veteriner hekim Gökmen Koç, kısırlaştırılan her 10 vakanın 4'ünde bu şikayetlerin görüldüğünü belirterek şöyle dedi.
Kedimiz idrar yapamama şikayetiyle geldi. Yani hasta sahibi bir tuz ya da bir kristal görmedi. Tabii böyle durumlarda ilk aklımıza gelen ilk anamnez, yani hasta sahibinden ilk şikayet, hocam bu hayvan kabız mı oldu? Kumuna gidiyor, saatlerce, dakikalarca orada kalıyor. Herhalde bu kakasını yapamıyor şikayetiyle geliyor. Aslında esas olan yavrucağız idrarını yapamıyor. Ama hasta sahipleri sanki onu kabız olmuş gibi o yüzden bekliyor zannediyorlar. Tabii yaptığımız tetkiklerde ilk elimizle yaptığımız muayenede, palpasyonda idrar kesesinin dolu olduğunu gördük. Yani hayvanın kabızlıkla değil de idrar yollarıyla alakalı bir tıkanıklık olduğunu direkt düşündük. Aldığımız röntgen ve ultrason görüntülerinde de bunu pekiştirdik. İdrar kesesini sıktığımızda da elimizle kesinlikle bir çıkış olmadığını gördük. Hemen bir anestezi altında müdahale ettik. Ortalamada bir yarım saat 40 dakika idrar kesesindeki o kristallerin, tıkanan idrar yolundaki kristallerin atılmasını sağlamaya çalıştık. Zordu, güçtü. Meslek hayatımdaki en zor sondalamalardan biriydi. Burada önemli olan nüans, idrar yolunu açmadan sondalamaya çalışmak kesinlikle çok daha kötü sonuçlarla sonuçlanıyor.
Kedide 3 gün boyunca sondanın takılı kalacağını söyleyen Koç, sonrasında ise diyet mamalar ve vitamin takviyeleriyle hastanın geri kalan hayatını sağlıklı bir şekilde geçirebileceğini belirtti.
İdrar yollarını açıp ürezisi sağladıktan sonra rahat bir şekilde sondaladık ve idrar kesesini de yıkadıktan sonra amacımız şu anda idrar kesesinde hepsi biriken bütün tuzları eritmek. Kanala girmeden direkt idrar kesesinde o kristalleri tamamen eritmeyi planlıyoruz. 3 gün sonunda penisinde kalacak. 3 günün sonunda çıkaracağız. Ardından da verdiğimiz diyet mamalarla, vitamin takviyeleriyle inşallah geri kalan hayatını sağlıklı bir şekilde tıkanmadan geçirmesini sağlayacağız.